Hepinize tekrar merhaba. Pınar Dönmez ben. Yukarıda gördüğünüz gibi kocaman bir güneşle sizi selamlıyorum. Güneşten gelen mesajları daha güzel aktarılamazdı diye düşünüyorum. <laughs> Birazcık aslında bugün sis var ama yine de sis tabii ki bilgilerin akışını engelleyemez. Hiçbir şey engelleyemez. Onun da olmasına okeyiz. Sisten sonra yine hava mutlaka düzelip o güneş yine ortaya çıkmak zorunda. <laughs> Çıkacaktır yani. Birkaç soru cevaplamak istiyorum. Bu mesajlar bana nasıl geliyor diye sorular sorulmuştu. Buradan cevaplamayı daha doğru buldum. Mesajlar arasında kaynayıp da tekrar tekrar aynı <laughs> mesajı cevap vermeyeyim diye. <laughs> Şöyle, ben öncelikle zaten eğer geçmiş videolarımı izlerseniz, yazın yaptığım özellikle videoları daha Asya enerji çalışmam bana ulaştığında o kanallık Pleiades'lerin kanallığıyla gelen bu bilgileri nasıl geldiğini, oraya nasıl ulaştığımı, benim bilinçsel olarak o seviyeye nasıl geldiğimi, nasıl ilerlediğini aslında hepsini ayrıntılı olarak bütün videolarımda bulabilirsiniz. Ve birçok bilgiden de bahsediyorum. Aynı zamanda yaşam koçu da olduğum için tabii ki öyle bilgiler de var. Yani katkı olacağını düşündüğüm çok fazla bilgi var. Eğer seçerseniz, isterseniz o videoları bulabilirsiniz. Orada gelişme aşamalarımı tek tek görebilirsiniz. Nasıl geliştiğimi görebilirsiniz. Nasıl konuşmamın dönüştüğünü görebilirsiniz. Yani bu tamamen bir farkındalık ve bilinç seviyesi. Bunun bendeki değişimini de görebilirsiniz. Fark edeceğinizden eminim. Bu hepiniz için de olabilecek bir şey. Çünkü hiçbirimiz birbirimizden farklı değiliz. Öz aynı. Sonsuz ve sınırsız olan bilinç olduğumuza göre hiçbirimiz birbirimizden daha üstün değil ki şimdiki mesajda galiba ondan bahsediyor. Ki genel olarak mesajlarda zaten birbirine benzeyen mesajlar da oluyor. Bunda da hiçbir sorun yok. Özden gelen mesaj zaten bu tarz böyle <laughs> böyle <laughs> diyebileceğim bir şey yok. Nasıl alıyordum? Öncelikle gece saat 3'lerde, benim saatim 3'tü, hep uyanırdım. Ve şöyle bir bilgi biliyordum. Eğer gece hep aynı saatlerde uyanıyorsanız içsel rehberliğiniz ya da yüksek benliğiniz sizinle iletişime geçmeye çalışıyordur. Bunu not alın mesajını hatırlıyorum. Bir gün yine kalktığımda dedim tamam hadi hazırım. Ne söyleyeceksen yazıyorum. <laughs> Ve o gün zaten Asya çalışmasının ilk kanallığımı zaten direkt şifa sistemimi alarak <laughs> başladım. Yani öyle az küçük küçük bir mesaj yollamadılar yani. Ama zaten benim inanabilmem için de ancak o kadar büyük bir olay olması lazımdı. Yoksa herhalde inanmam zor olabilirdi. Çünkü en çok korktuğumuz şey, en çok kaçındığımız şey kendi gücümüzden, kendi gücümüz oluyor. Kendi gücümüzden çekiniyoruz ve korkuyoruz daha çok onu açığa çıkartmaktan. Sanılanın aksine.
Ve 3 gün boyunca yoğun bir şekilde, yani bir haftaya yakın bir şekilde de azar azar da olsa devam etmişti kanallık, yani duyma şeklim. Ama önceden nasıl duyuyordum? Sanki şöyle üçüncü gözümün olduğu yerde bir tahta var ve tahtaya büyük harflerle yazılar yazıyorlardı. Öyle algılıyordum ve yazıyordum. Çok kolay oluyordu böyle olunca. Daha sonrasında bunları duymaya başladım. Nasıl duyuyorum? Kulağımda ses duymuyorum. His olarak gelmeye başladı. Ve o hissettiğim şeyleri yazıyordum. İlk başta emin olamıyordum. Ben mi yazıyorum? Egom mu konuşuyor? Her seferinde aslında emin olmayarak yazıyordum ama oraya tekrar döndüğüm zaman, yazdığım yazılara tekrar döndüğüm zaman, aa, bu benim bildiğim bir bilgi değil ya da benim ötemde, üstümde bir bilgi ya da öyle şeyler söylüyorlardı ki o zaman kaynak bilgi olduğunu algılayabiliyordum. Çünkü öyle de bir bilince sahibim yani hem yaşam koçluğu eğitimimiz var yani onun bir farkındalığı var. Hem de yani şu zamana kadar yaptığım bütün çalışmalar sayesinde bu bilginin doğruluğunun veya olmayışını çok çabuk algılayabiliyorum. Bu hepimizde var tabii ki, kalbimizde bunu algılayabiliriz. Farkındalığınız geliştikçe siz de kolay bir şekilde algılayabileceksiniz. Hangi bilgiler sizin için doğru, hangi bilgiler size ait değil, hangi yol sizin için gidilmesi gereken, yapılması gereken bir yol, hangi yol size ait değil. Bunları algılayabilmeniz için her daim seviyeler var. Ve ben gönüllü olduğumda söylemem gerekiyor tabii ki. Ben bunu seçtim ve gönüllüydüm. Kanallık bilgilerini akışa gönüllüydüm. Her daim de gönüllüyüm, hala gönüllüyüm. Hiçbir şey beni bu görevimden geri çeviremez. Soyadım gibi dönmezim yani. <laughs> O yüzden hala da gönüllü olduğum için hala devam ediyor ve bilgiler değişmeye devam ediyor. Yani bu arada asla artık şey görmüyorum, kelime görmüyorum. Eğer bazen kafam karışık olduğu zamanlarda ya da bazı bilgiler benimle alakalı bilgilerse ve orada kafamı kendim karıştırıyorsam zihnimle, o zaman yazıya geri dönüyorum. Çünkü o daha net olmuş oluyor. Orada beni zihnim kandıramıyor diyelim. Ama benimle olan bilgilerde, genel mesajlarda böyle bir şey olmuyor zaten. Direkt duyduğumu yazıyorum. Orada bir sorum olmadığı için ne duyuyorsam onu yazıyorum. Ve artık uykudan uyanmama gerek yok. Çünkü neden uykudan uyanıp da yazıyordum? Çünkü benim de zihnim eskiden vızır vızırdı ve hiç sakin kalmayı çok fazla başaramıyordum diyebilirim. Bu gittikçe tabii ki gelişti ve artık çok çok uzun süreler zihnimi susturup Yani zihnimiz elbette ki tamamıyla susmuyor ama bilgileri alabilecek sakinliğe inebiliyorum. Ve gün içerisinde istediğim zaman, ne zaman istiyorsam niyetimi koyup bağlanıp istediğim, sadece güneşten de mesaj almıyorum bu arada. Sirius'lardan da mesaj alıyorum, Agartha'dan da mesaj alıyorum, Pleiades'ten de mesaj alıyorum, Ra'dan da mesaj alıyorum. Yani benim görevim bu, kanalım ve istediğim, seçtiğim her yerden mesaj alabiliyorum. Şimdilik bu gruptan alıyorum yalnız. Ötesine henüz geçmedim. Bakalım geçebiliriz. <laughs> Ve artık da her seferinde bu gelişmeye devam etti. Öncesinde sadece yazı ve gece uyanmalarımla o zihnim ancak o zaman sakindi. Siz de öyle deneyebilirsiniz. Sonrasında artık günün her bir saatinde istediğim zaman bağlanabiliyorum. Hatta güneş şöyle bir şey söylüyor. Beni görmene gerek yok. Gündüz olması gerekmiyor yani. Gecede kesinlikle, gecede her daim bizi duyabilirsin diye söylediler. Siz de elbette. Başka sorulara cevap oldu mu? Bu arada bilgiler de ilk başta sadece kelime kelime geliyordu. Sonrasında cümle cümle ve paragraf paragraf artık hep derinliği artarak devam ediyor. Bilgilerin derinliği devam ediyor. Artarak devam ediyor. Ve şöyle düşünebilirsiniz. Spor yapmak gibi, spor salonlarına gidip ya da işte herhangi bir şekilde kas yapmak gibi, pardon, kas yapmak gibi. Eğer ben kas yapmak istiyorsam, vücudumun güçlenmesini istiyorsam düzenli spor, şu anki inancıma göre aslında seçerek de yapabilirim ama şu anki benim inanç seviyem bunu sadece spor yaparak gerçekleştirebilirim inancına sahip olduğum için düzenli olarak gittiğim zaman ya da düzenli olarak yaptığım zaman o kas nasıl gelişiyorsa aynı şekilde de düzenli olarak buna baş koyup, niyetini koyup karar verdiğinizde gelişmek zorunda olan bir seviye, bir alışkanlık diyebilirim. Kesinlikle bir alışkanlık. Her şeyde olduğu gibi. Sadece alışkanlık edinmek, karar vermek ve seçmek tabii ki. Şimdi acaba bunu ayırsam da mı yapsam diye düşündüm. Evet, kesinlikle bunu ayırıp da yapmalıyım. Bir daha video çekeceğim. O zaman sorularınız gelirse tamam, sorularınıza böyle bir... Aa, çok güzel oldu bu, şu an geldi aklıma. Sorularınız olursa siz sormaya devam edin elbette ki. Ben size videolar çekerek cevap vermeyi şu anda seçtim. Çok da güzel oldu. Sorularınız için teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim ve çok güzel mesajlar yolladığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Muazzam beni iyi hissettiriyor. Yoluma devam etmem gerektiğini algılıyorum. Katkı olmanın muazzam o coşkusunu hissediyorum ve resmen içimde böyle muazzam bir haz oluşuyor. Yani hayatta yapabileceğiniz en güzel şey bir başkasına katkı olabilme, bir başkasına alan tutma ve ışık yaktırma kafasında belki.
Hali. Bunu yapabildiğim için, bunu olma halimle sadece bunu oluyor olduğu için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak çok güzel, sizlerle paylaşmak çok güzel. Teşekkürler ve biraz daha lütfen. Hoşçakalın.